Efendim müdür bey, beni çağırmışsınız.
Evet, seni çağırdım Sakar. Sana acilen bir şey söylememiz lazım. Okulumuz çok kötüye gidiyor.
Nasıl yani? Okulumuz nasıl kötüye gidiyor ki müdür bey?
Ya okulumuzda çocuklar sigara içiyor, silah getiriyor, telefon getiriyor. Korkmaya başladık biz Sakar Bey.
Ya nasıl korkmaya başladınız ya? Nasıl böyle bir şey yapabilir çocuklar?
Bilmiyoruz valla. Korkuyoruz çocuklardan. Yani bunu önlemeniz lazım. Bir sınıf kontrol yapar mısınız?
Tamamdır yaparım ama bir şey diyeceğim. Sınıf kontrolünden önce dolapları kontrol etmemi ister misiniz?
Evet evet, dolaplarda kontrol edin. Yani sınıfları kontrol edin. Bir de sınıf defteri çalınmış.
Ne? Sınıf defteri mi çalınmış?
Evet, sınıf defterini birisi çalmış.
Tamamdır efendim. Hemen ben onları bulacağım şimdi.
Hadi Sakar, hızlı ol.
Tamamdır, bulacağım bulacağım. Neyse arkadaşlar ya siz de buradaydınız. Hepiniz hoş geldiniz yine arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okul kontrolü yapacağız arkadaşlar. bin dolar okul kontrolü nasıl olmuş onu göreceğiz. Okulda çok kötü şeyler yapıyorlarmış arkadaşlar. Sigara içiyorlarmış, silah getiriyorlarmış, bıçak getiriyorlarmış. Hatta arkadaşlar birisini bile öldürüyorlarmış ya. Neyse şimdi onları arkadaşlar teker teker engelleyeceğiz. Ama ilk önce şuradaki gördüğünüz arkadaşlar dolapları teker teker kilitlerini açmam için evdeki arkadaşlar bir tane benim küçük kilidim vardı. Onu gidip almam lazım. Neyse hadi bakalım şimdi eve gideyim ve hemen arkadaşlar o kilidimi alayım. Daha sonra okulda arkadaşlar okul kontrolümüzü yapmaya başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse hemen gidelim ve hemen arkadaşlar kilidimizi alalım. Bu kilit neredeydi ya? Şurada bir yerde olması lazım. Hmm. Neyse ya, çubukta yaparız. Hemen şuradan bir tane arkadaşlar ağaç kıralım. Daha sonra bundan da arkadaşlar çubuk yapalım. Ben öyle açmayı biliyorum. Şöyle açtık tamam arkadaşlar. Şundan da bir tane kola alalım. Oho, kolamız da var güzel. Neyse hadi bakalım, çok fazla zamanımız yok. Gidelim de arkadaşlar. Kendimizi gidelim de arkadaşlar okul kontrolü yapalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce dolaplardan başlayalım. Hop şöyle dolapları açalım. Hop açtım. Aha, burada sigaralar var. Dört tane sigara buldum burada. Oha müdür bey, bu dolaptan dört tane sigara çıktı. Alın bunları, alın götürün.
Tamam tamam. Oha ya. Çocuklar demek ki sigara içiyor.
Evet müdür bey. Neyse hemen arkadaşlar ikinciyi açalım. Ama ikinci açmadan önce Nub'u çağırmam lazım ya. Arkadaşlar Nub'la beraber kontrol edelim biz. Hadi gel Nub kardeşim. Beraber kontrol edeceğiz. Gelmiyor ya, gelmiyor ya. Bilerek yapıyor ha. Vallahi bilerek yapıyor bu. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şimdi hemen ikinci kasaya bakalım şöyle açıyorum. Aha tamam arkadaşlar, bu güzel öğrenciymiş demek ki. Bu dolaptaki arkadaşlar neler var? Kitaplarla defterler var. Tamamdır. Bunda arkadaşlar çok kötü şeyler yok. Şimdi hemen pembeye bakalım. Hop pembeyi açıyorum. Hop açtım arkadaşlar. Aha bu da güzel öğrenci arkadaşlar. Bunda neler varmış? Kitapları var. Defterleri var. Daha sonra arkadaşlar beş tane de elma var. Neyse bunda da kötü şeyler yok. Hemen arkadaşlar şimdi bu, bu hangi renk e, kasa bilmiyorum hangi renk olduğunu. Hemen şimdi buna bakalım. Hop buna da bakarız arkadaşlar.
Aa, bundan da arkadaşlar şey çıktı, sigara çıktı. Of ya, neden böyle şeyler yapıyorlar? Neyse hemen gideyim bunları da müdüre vereyim. Müdür bey, müdür bey, alın bu sigaraları da e, dolaptan buldum. Altı tane sigara çıktı. Bu dört tane de almayı unutmuşsunuz. Dört tane de sigara çıktı. Nasıl bir rezalet bu müdür bey? Hiç mi kontrol etmiyorsunuz?
Ya Sakar Bey, kontrol edemiyoruz ki, korkuyoruz.
Anladım müdür bey. Neyse ben şimdi gidiyorum, tuvalette kesin çocuk vardır.
Nasıl ya? Orada kimse yok ki, ben demin baktım.
Siz bakamamışsınızdır. Ben geleyim bir kontrol edeyim. Demek ki sigara içiyorsunuz ha. Heh, şöyle bakalım ben. Heh, sen ne yapıyorsun lan buradan?
Oo abi bir şey yapmıyorum abi. Vallahi yapmam abi.
Ha, yapmıyorlar demek.
Ana yapıyorum lan. Söyleyecek bir şey mi var lan?
Sen demek öyle ha. Gel bakalım sen benimle beraber, gel bakalım.
Abi anneme babama söylemeyin abi sigara içtiğimi.
Ya ne söylemeyeceğim. Gel lan buraya.
La oğlum vallahi öldürürüm ha.
Gel bakalım. Şimdi sana güzel bir şey yapalım. Disiplin atalım.
Tamam abi anneme söylemeyin abi, öldürür beni abi.
He, söylemek zorundayım, kusura bakma. Neyse gel bakalım, takip et beni şimdi. Neyse arkadaşlar gidelim ve bunu şimdi acilen müdür beye söyleyelim. Müdür bey, bunu sigara içerken yakaladım. Gel buraya.
Abi gelmiyorum abi, abi gelmiyorum abi.
Gel lan buraya. Allah Allah. Hemen gelmen lazım buraya, yoksa seni omzuma alırım ha.
Tamam abi geliyorum abi.
Ha, gel bakalım. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim ve bunu şikayet edelim. Müdür bey, müdür bey. Müdür bey, müdür bey. Bu gördüğünüz şahıs e, tuvalette sigara içerken yakaladım.
Oo tamam tamam, ben onun ailesiyle görüşeceğim. Sen okul kontrolü yapmaya devam edebilirsin Sakar.
Tamamdır tamamdır. Ben okul kontrolü yapmaya devam ediyorum. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Biz de şimdi gidelim ve o okul kontrolünü yapmaya devam edelim. Seninle de sonunda görüşeceğiz.
Abi ne yaptın abi ya?
Heh, böyle olursun işte. Bir daha hiçbir zaman sigara içme, tamam mı?
Tamam abi ya.
Heh, böyle. Neyse şimdi gidelim arkadaşlar. Sınıf defterini çalanı bulalım ve o silahları taşıyanlar arkadaşlar teker teker kontrol etmeye başlayalım. Hemen şöyle gidelim bakalım. Sen burada öyle gitmiyorsun.
Tamam abi ya, bir de yapmayacağım. Ne olur son kez ya.
Olmaz. Allah Allah. Müdür bey uğraşın bunda.
Tamam tamam, ben onda duruyorum. Dur lan burada.
Ha, şöyle gidelim arkadaşlar biz de. Neyse hadi bakalım. Tek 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 tek.
Gir yavrum, gir gir.
Tamam da giriyorum efendim. Ee, efendim bir okul kontrolü yapacaktım. Yapabilir miyim?
Tabii ki de yapabilirsin. Hadi bakalım yavrum, bir hafta. Vallahi sınıf defteri kayıp kaç gündür ya.
Söylediler efendim, söylediler. Ee, kusura bakmayın dersinizi böldüm. Ee, çocuklar e, şu anda telefon ya da sigara e, böyle silahlar falan varsa şu anlık verebilirsiniz. Hayır, böyle sigara yok.
Bende de yok.
Demek ki hepinizde yok. O zaman ben çantalarınızı kontrol etmek zorunda kalacağım. Ama bulursam bir daha vermeyeceğim çocuklar, haberiniz olsun. Tamam abi.
Heh, o zaman öyle durun. Neyse arkadaşlar da bakalım şimdi yapalım. İlk önce seninkini kontrol edelim çocuk.
Edebilirsin abi, bende bir şey yok.
Tamamdır bakayım. Şöyle hemen hop bakalım. Hmm, sen demek ki çalışkan bir çocuksun. Hadi bakalım bu kolayı hak ettin.
Teşekkürler abi.
Önemli değil, önemli değil. Şimdi arkadaşlar sırada sende. Bakalım bakalım sende neler varmış.
Bende bir şey yok abi. Bana güvenebilirsin.
Tamamdır. Neyse arkadaşlar da bakalım şimdi kontrol edelim. Hop edelim. Aha evet, sen de çalışkan çocuksun galiba. Senden beş tane elma, beş tane kitap, ee, kaç tane defterim var? Oha, altı tane defterim ve üç tane de şeyim var. Bunlarla ne yapıyorsun sen bu kadar?
Abi ders işliyorum.
Ders mi işliyorsun?
Evet abi.
Tamam anladım. Neyse de bakalım arkadaşlar devam edelim. Şimdi sıra sende. Sen kötü şeyler kullanıyor musun?
Hayır abi, ben kullanmıyorum.
Tamamdır. Hemen kontrol edelim bakalım kullanıyor musun, kullanmıyor musun? Hemen edelim arkadaşlar. Oo, ama telefon var senin. Bu telefona el koymam lazım.
Abi ne olur ver abi.
Ya ben, sen müdür alırsın sonra.
Tamam abi ya, tamam ya.
Hadi bakalım neyse. Müdür bey müdür bey. Bir tane çocuktan telefon çıktı.
Tamamdır tamamdır. Onu bana verin. Ben de siz gideyim de mü- annesine babasına söyleyeyim.
Tamamdır efendim. Neyse arkadaşlar devam edelim kontrole. Şimdi sıra bunda. Hadi bakalım. Hey çocuk. Seni e, çantayı kontrol etmem lazım.
Edemezsin oğlum.
Niye demiyormuşum?
Elletmem lan çantamı.
Elletmez misin?
Elletmem lan. Allah Allah.
Sen elletmezsen ben ellerim. Kafanı burnunu kırarım ha. Valla dövmek istemiyorum. Hemen bakalım bakalım. <gasps> Oha! Sigara çıktı. Daha sonra silah çıktı. Bıçak çıktı. Sen ne yapıyorsun lan?
Sana ne oğlum?
Sana ne okuyayım ha? Bekle ben sana bir şikayet edeceğim hemen. Şöyle gidelim bakalım. Eh, eh. Müdür bey müdür bey. Bir çocuktan neler çıktı bakın iyi izleyin. İki tane e, şey defter çıktı. Bir tane bıçak çıktı böyle. E, altı tane sigara çıktı. Daha sonra bir tane de tabanca çıktı.
Bunlar ne Sakar? Ben bunları bilmiyordum.
Vallahi müdür bey siz daha çok işitiyorsunuz ya. Her şey çıktı valla çocuklardan. Neyse ben kontrole devam ediyorum. Sizlerle sonra görüşeceğim.
Ya Sakar Bey, vallahi böyle olacağını bilmiyorduk.
Vallahi ben görüşmek zorundayım sizinle. Neyse arkadaşlar. Vallahi böyle olacak şekilde değil ya. Bu okuldaki arkadaşlar neymiş bu sen? Sigara çıktı, silah çıktı, bıçak çıktı, her şey çıktı ya. Bu nasıl okul? Ben böyle okumadım arkadaşlar. Neyse hemen devam edelim. Şimdi sıra sende. Hadi bakalım fakir. Sende kötü bir şey var mıymış bakalım. Hemen şöyle kontrol edelim arkadaşlar. Bu da düzenli ya. Bunda da kitap var arkadaşlar. Defter var. Daha sonra arkadaşlar yani kitap defterleri falan var. Elma falan var yani. Bu da düzenli. Teşekkürler ederim bakalım. İyi dersler çocuk. Neyse. Hadi bakalım sıra sende.
Benimkine bakamazsın.
Seninkine bakamaz mıyım?
Bakamazsın.
Neden bir şey o?
Çünkü ben kekoyum. Aa, Gayrettepe'de olayım lan ben.
Gayrettepe'de başlarım, sen de başlarım ha. Bakacağım şimdi. Bakalım bakalım. Oo, sen bu bıçakla ne yapıyorsun bakalım?
Sana ne oğlum?
Lan senin kafanı burnunu kırarım ha. Demek bu, bu bununla bir şey bir şeyler yapıyorsun ha. Eh, Baldi Bey, Baldi Bey. Bundan bakar mısınız ya? Böyle bir bıçak çıktı.
Ya vallahi ben bunları bilmiyordum efendim, kusura bakmayın.
Vallahi ben size sonra görüşeceğim. Kusura bakmayın yani Baldi Bey. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Hala sınıf defteri bulunmadı. Sınıf defterini yarın bir daha kontrole geleceğim. Sınıf defterini göstermezseniz yemin ederim hepinizi disiplin tutarım.
Ben bir şey yapmadım ya.
Ben de yapmadım.
Ben yapmadım.
Tamamdır çocuklar, sizlere biliyorum. İkiniz de diyorum. Yarın sınıf defteri gelecek.
Oğlum.
Hadi bakalım. Neyse. Görüşmek üzere hocam. Dersinizi böldüm. Kusura bakmayın.
Önemli değil, önemli değil yavrum. Hadi gö- görüşürüz.
Bay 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 bay. Kendinize iyi bakın. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım artık buradan gidebiliriz. Neyse. Hadi gidelim bakalım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar okul kontrolü yaptık. Ve arkadaşlar sigara, bıçak falan bulduk. Daha fazla böyle videolardan istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.